Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. iki bin yirmi ikinin ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Oo! Çok mutluyuz, sanki değişen bir şey var. <laughs> Arkadaşlar burada biz şöyle bir şey yaptık. Beni çektiler.
Beni dövdüler abi.
Akso da oyundaymış. Ee, bu arkadaşlar da beni çekti. Böyle dörtlü bir şekilde klasik maçtayız şu an. Ee, yani takipçilerimle oynuyorum diyebilirim. Bakalım dörtlü bir şekilde ne olacak? Ne bitecek? Ben bir şov yapayım ya buraya. Hadi kendimize bir yirmi kill limiti koyalım. Kendime yirmi kill limiti koydum arkadaş. Bize yakışır yirmi kill. Bayağıdır oynamıyorum çünkü Quillien'i. Elim de aslında Quillien'e biraz soğuk. Yani. Ama oynayacağız. Tabii ki de oynayacağız. Akso'ya bir emoji atayım. Vay be Akso. Eskiden atardım karşılığını. Şimdi bu oyunda ben kimleri kesebilirim diye düşünüyorum. Helen'la rahat keseriz zaten. Orası cepte. Oo, Natalia. İyi ki redden başlamışım ya. İnşallah arkadaşlar yeni yıl size e, sağlık getirir, mutluluk getirir, kazanç getirir bol bol. Helal kazanç getirir diyelim. <laughs> Dipnot geçelim. İnşallah bunlar olur hayatınızda. Umarım. Beni izleyen arkadaşlarım her şeyi hak ediyor zaten ya. Sizi çok seviyorum biliyorsunuz zaten. Böyle bir takipçilerime gank atmam yok mu? Var tabii ki de. Aa, adam dört değil. Aa, dört oldu. Ulti atacak Natalya, çıkın oradan. Eyvah, bizimkileri Allah'tan tutamadı ha. Sıkıntı yok. Ultim dönüyor. Hepsi buradan kafamıza atlar. Bak Natalya'da ulti yok. Natalya büyük bir hata yaptın koçum. Benim takipçilerime bulaşmakla büyük bir... Arkadaş beni mi arıyorsunuz? Beni arıyorlar ha. Allah'tan çıkabildim. Diğer kili alsam yine iyi olurdu ama. Çıkmak da önemliydi oradan. Avcıya gideceğiz ya. Ejder tarafını boykotladılar.
En azından arkadaşlar şey sıkıntısı yaşamayacağız. Ben jungle olduğum için e, böyle avcıdır şeydir bunların sıkıntısını yaşamayacağız. Alttaki şeyi alayım da stack olsun. bin beş yüz çok temiz kasmışım ha. Kill yaramış bize. Kill artı asist. Bunu da alayım. Canları alsam mı ya? Bir de alayım onları da. Bu adama girilmez hocam. Xenial. Nefret ettiğim <laughs> çarlardan bir tanesi daha gelmiş karşıya. Aksu yukarı gankliyor. Güzel yapıyor. O Zeynel burada. Alo. Pardon lan, Zeynel değilmiş. Zeps. Kesemedi beni. Red'i aldım. Güzel. Abi üç geldiler ya. Natalya da burada. Oha, atladı adam ciddi ciddi. Kendi ölümünü tasarlayan ilk insan. Aa, ne yaptı? What? Q yemeyelim de. Adam kule... Abi nasıl öldün sen? Keşke ölmeseydin. Neyse mavi almaya gidelim. Quillien erken oyunda e, maalesef pasif kalmamız gereken bir kahraman arkadaşlar. O yüzden ben de pasif kalıyorum ama pasif kalmamıza rağmen iki kill çıkartmamız karşının hatalarıyla falan gayet güzel. Bu arada arkadaşlar sıralı modda yine e, deneyimli biri oldum. Usta olmama ramak kaldı gene. İnşallah oluruz ya. Bak Natalya burada. Aksu girdi mi? Girdi. Ah be. Keserse çok iyi. Helal. Ben biraz Aksu'yu sattım orada ama ona rağmen Allah rızası için. Öldüm ya. Yukarıdaki satışım benim hatam tamamen. Ama birazdan hepsine tek atarım. Size bir resital izleteceğim arkadaşlar. yirmi kill hedefi koymuştuk biliyorsunuz. Bu Zeynel ölmüyor, tamam mı? Adamların solo lane'ini ben hiçbir şekilde kesemem. Hiçbir şekilde kesemem. Midlerini belki kesebilirim. Onda ultisi şey yapıyor. Yani bizim tek gidebileceğimiz yer yukarısı, oraya da toplanıyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle gidermiş gibi yapayım diyecektim. Maxo öldürebilir aslında onu da. Öldürecek. Ben keseyim bari. Heh. Doğru gelir mi? Gelecek. Keşke girmeseydin sen. Ben adamı kesecektim zaten. Buradan çıkmanız lazım. Gelecekler. Deyip girmem peki. Kes bunu, kes kes. Tamam, Zeyps'i bekliyordum ben de zaten. Öbür taraftan çıktı. Şöyle bir Telannas'ı arkalayalım. Burada çaldı şu an.
An ally has been defeated.
Ejder almamız lazım. Çarpım yok. Red sonra bir avcı yaparız. Ya da yine yukarı gidelim ya. Yukarısı bayağı zorlanıyor. beş kill almışız. Kalmış on beş kill. Yapar mıyız? Bence yaparız. Güzelsin Akso. Akso hiç paslanmıyor ya. Performansı hiç düşmüyor Akso'nun. Eksi kesemeyeceğiz ama belki keseriz bir ihtimal. Ha, keseceğiz. Böyle arkadan vurayım da. Tamam. Tamam, bu da ölecek ki. Sattı şu an kendini. Biraz toplayayım kendimi hemen. Arkasından vurdum. Selamun aleyküm. Süper. Zar zor kestik adamı ya. Bütün hilelere başvurarak kestik adamı da kill ben alsam daha güzel olurdu. Çünkü bir kill hedefim var. Gold'da çok gerideyim. Avcıyı da alamam ki on saniyede. Aksu'nun farmına dokunmayalım ama bu farm zaten eriyecek abi. Şu büyüyü alayım ben. Şunun şu siyah kan atmasına çok bayılıyorum ya. S T Aksu. Aa, Q'yu atamadı. Karşı destek mid'e gidiyor şu an, gördüm. Şuradan geçecek. Avcıyı almamız lazım bizim. Ha, geri gitmiş. Avcı lazım, avcı. Gel gel avcıya gel. Beyler avcı avcı. Hayır hayır. Avcıya gelin. Adam avcı alıyorsa şaşırmam. Aa bak buradan çıktı. Bırakmış. Oynar mıyım diye düşünüyorum da biraz canlar azalsa. Gözükmeyelim. Cık, tekleyemem, hala tekleyemem. Aksu oynadı. Ah be, piske attı adam. Al kuleyi. Güzel. Onu da keseriz. Hop. Selamun aleyküm. Bakın bomba bomba. Aksu gel buraya. Görür mü bilmiyorum. Al.
Al bunu da hemen. Güzel. Hemen biraz canımızı toplayalım arkadaşlar. Archie ne ezdik böyle ya. Yeni yılın ilk maçı arkadaşlar bu arada. Zepis'in arkası var mı acaba? Keserim şu an birebir de Zepis'i de. Bence saklanıyor da olabilir mavide. Gel bakayım bir yanıma. Base mi attı acaba? Bak burada. Saklanıyor demiştim. Yanıma gelsin çocuk da. Bu ne yapıyor abi? <laughs> Beni az önce bu arada görmedi mi bu adam? Çalma çalma çalma. Kili çalma. Oğlum adam bayağı direndi lan. Bu da benim olacak ki. Bak son vuruş bekliyoruz. <laughs> Trible'a gitmem lazım. Akmam lazım da açılmazlar gibi. Bu destek abi. Bu, bunu ölmez ki. on kilo oldu. on kilimiz kaldı ya. Olur mu? Bir on kill daha. Natalya tutar herhalde diyecektim de Aksu tekledi gibi Natalya'yı. Helal Aksu ama maç bitecek ve ben kill alamayacağım. Tutsunlar ya. Bunlar iyi olur. on kill daha almam lazım. İnşallah tutarlar ki bence bitmez zaten ya. Zeps doğacak birazdan. Doğmuş zaten. O niye mavi de öyle bekledi? Gerçekten çok garip geldi bana ya. Takımı biraz satayım da. <laughs> Oyun uzasın. Ben gelen wave'i de alayım. Red de var. Da gözükeceğim. Gözüküyorum şu an. Zaten şu oyunda şu görüş olmasa var ya, neler yapacağım neler. Geliyorum. Tam benlik. Falan hastayım direkt. Bak bak bak. İlk önce sen, ilk önce sen ama kaçma. Abi ya. <laughs> Lan. Doğru fokusu atarken killeri kaçırdım. Akso. Akso kaşındı. Bu adam da ulti yok değil mi? Ulti yoksa bir girerim ben buna bu arada. Galiba o varmış. Çok seri geliyor zaten ultisi.
Buraya her türlü bir gelecek. İnşallah görüş atmazlar. İnşallah. Buraya bir görüş atmasana, tekleyeyim seni. Kim gelir? Abi yapma be şunu. Cık. Görüş atmayın işte. Şansımı deneyeyim mi diyeceğim de hiç açılmıyorlar ki. Şu biraz açıldı ama. Şu mu onu? Aha Zapes gel bakayım buraya. Sen bizim adamı tek mi sandın diyecektim ama kili ben almam lazımdı abi. Şu. Gidemem. Killer kaçıyor ya. Desteği mi keseyim acaba? Desteği oynayayım bakayım ne kadar vuracağız merak ediyorum. Vuramıyoruz fazla ya. Bizimkiler kesti adamları şaka gibi abi. Biz destekle uğraştık. Ya illaki şu almak istiyorum ya, alamıyorum işte. Hep böyle oluyor. Bir challenge yapıyorsan onu başaramıyorsun. Normalde yapmasam herhalde almıştım yirmi kili. Çünkü klasik maç ve dört kişi girdik. Her türlü almam gereken bir kill sayısı yirmi. Ki elimdeki kahraman da quillien zaten. Alamamak tuhaf ve saçma şu an. Görüş gelir herhalde. Aa Zepis. Biraz geç attın görüşü. Gelir mi bunun arkası? Aha. Felanas ne yapıyor abi? Felanas kendini sattı. Hadi. Lütfen bende. Bende bende on dört. Tamam. Gitmeyeceğim. Bizimkiler geri çekilir mi bilmiyorum. Bu arada kesinlikle bizimkilere söylemedim hani şöyle bir challenge yapıyorum falan diye. Koruyucum da bitti. Aha Akso içeri girdi. Akso ölecek yalnız. Girsem mi? Güzel bir kill daha aldım ama maç bitmesin. Maçı bitirmemeliyim. Hayır. Hayır. Bizimkiler bitirecek. beş kill daha alamadım ya arkadaşlar. Üzgün ben. Olsun ama güzel ve keyifli bir maçtı bence. Özellikle sonlara doğru çok güzel açıldık da. İşte şans. beş tane daha alamadık. M V P de değilim bu arada. Ben bu arada kesinlikle M V P bekliyordum. Oha, M V P de ben değilim. beş bir yirmi iki oynamış çocuk. on üç nokta üç ama çok yakınmışım arkadaşlar. Ama M V P değiliz sonuçta. Helal olsun çocuğa. Bak takipçilerim oynuyor ya oyunu. Gerçekten helal olsun. Güzel bir maç. Bizim hasarımız azdır. Biz çünkü sadece vur kaç, vur kaç, vur kaç. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu da yeni yılın ilk videosuydu. Umarım keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Başka kahramanlarla da video atacağım yine bu şekilde. Quillain'i de çok sevdiğinizi biliyorum. Yine Quillain'le de atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.